Herkese selam canlar, ben Barış Norm. Tekrardan bir wartuneultra videosuyla karşınızdayız. Dostlarım hesabı biraz kastık ama bir tık geri kaldık. Hem TikTok'ta yayınlarım falan var, sağ sol derken biraz geri kaldım çünkü. Direkt şu an az önce yayınımı kapattım, direkt pat diye oyuna girdim. Bugün ikinci gündeyiz. Şöyle direkt bize verilen her şeyi çat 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 toplayacağız. Buradan refah mefahta ne varsa. Buradan güzel aktiflik ödülleri, 4000 altın, canavar taşı, rune taşı güzel. Rune taşı bizlere bayağı bir lazım edecek çünkü rune taşıyla öfke falan geliştirmemiz lazım. Buradan bir sefer atsana ya. Sefer çok lazım agam bize. Dün gizemli marketten hiç sefer düşmedi. Sefer nereden bulabiliriz? 50 level olunca 2 tane sefer veriyor buradan. 50 olursak güzel olur. Bir tane bu, bir tane bu. Abi şu sunucu etkinliklerinde yok mu böyle bir sefer vereceğin? 20.025 karaktere ulaştığım için, 10.000 savaş gücü olduğum için 1-3 3 level vermedi. Reddet. 7 günlük girişten lazım değilsin şu anlık da acelesi yok çünkü. Tamam, buraya bir ödeme yaparsak bize verecek. Okey, bir seferimiz burada var. Aktiflik ödülü geç buraya, şimdi acele etme. Dostlar bugün yapacağımız şey şu. Sefer kullanmadan. Oo, bir dakika agam, burada baya bir şeyler veriyor. En sevdiğim şeyler burada var zaten. Ver ver ver, 300.000 altın günlük meydan okumadan. Aa. ASB versene. Kanat verseydin çok tatlı olurdu yalnız ya kardeşim. Valla kanat verseydin çok mükemmel olurdu. Odadan ne vermiş? Yani hiç ihtiyacım olmayan paşa. Hiç işime yaramayan en ne varsa onu verdin. Şunları da kullanalım. Buraya level aldırır mıyız? Bugün faili meçhul ama aldırmaya çalışacağım. Sunucu etkinliklerden yükseltme hedefi moda birleştirmeden güzel 3 tane bu tamam. Buraya galiba Athena düşerse var ya, önceki serverımda açtığımda Athena düşürmüştü. Güzel, buradan da bir 120 SG daha verdi. Buradan ücretsiz bir şekilde bunları alayım. Çok fazla harcama yapmadan buradan. Bak millet sefer düşürüyor. Millet 6 level taşlar düşürüyor. Aslan kardeşim 4 leveller, 5 leveller. Havada uçuşuyor. Ver bana. Elmas delici almayacağım. Gerek yok harcamaya elmas. Çünkü elmasım kısıtlı şu an. 600 elmasım var sadece. Üf, abi vermen lazım. Sefer vermen lazım. Hadi her şeyi boş ver. Bari sefer ver. Şöyle bir kapatayım. Buraya geçeyim. Her şeyi soyunacağım ya. Soyunursam da fayda etmez. Şuradan bari binek mineği çıkarayım, dur. Bineği çıkar. Markete gir. Hadi be, bir sefer mefer bir şeyler ver. Agam sizin gizemli markette böyle mi ya? Çünkü bana hiçbir cacık atmıyor. Bana hiçbir şey atmıyor, bakar mısın? Sabah uyandım dedim ki bana buradan bir şeyler atacak. Elmas.
Bir rezillik yok ya. Vallahi böyle bir rezillik yok ya. Vermedi, hiçbir şey vermedi chat. Gizemli market tırt buraya. Arkadaşlar şimdi önemli yere geleceğim. Bu soket kısmına geleceğim. Soket kısmından neye dikkat etmeniz lazım? Çok güzel saldırı gelmiş. Agam tek yapmanız gereken şey şu. Bak beni bir dinle, beni bir dinle. Şura saldırıyı koyacağım, tamam mı? Altına kritik saldırı, bloke. Ondan sonra buraya da EP bloke değil, kritik bloke olacak. Kritik bloke var mı? Bak bu kritik blokenin morunu koyacağım. Ben şimdi idaretten bu kalsın, bunun acelesi yok. Şimdi şunları bir ayrıştıralım. Sadece epikler kalsın. Böyle buradan direkt kritik geliştir. Saldırıyı geliştir. Saldırıyı geliştir. Kritiği geliştiremiyoruz. O zaman blokeyi geliştirelim şimdilik. Şey yapmam gerekiyor. Bir de bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. İlk gün eğer açız diyelim ki Perşembe günü açılan server'a başladınız. Haftalık rutin görevinizi sizlere tavsiyem yapmayın. Acele etmeyin. Haftalık rutin görevinizi pazar günü yapın. Çünkü şuradan şöyle göstereceğim. Şu rutin görev var ya, şu rutin. Burayı yükselttin mi adam, bu sana verilen ödüller de fazlalaşıyor. Yani levelin ne kadar yüksek olursa o da fazla oluyor. Onun haricinde yeraltı labirentine baskınımız var. Şimdi turuncu ödüllerden ilerleyeceğiz. Turuncu ödüllerle birlikte inşallah bir 38 level olacağız. Daha verebilecek, alabilecek bir şeyimiz var mı? Yok, hep önemsiz şeyler. Meclisi geliştir. Ve vergi tarafında da arkadaşlar, hani gün sonunda baktınız son seviye mesela 50 level oldun son seviye, sonra vergini toplamaya başla. Çünkü level atladıkça vergide verilen altın daha çok sizlere verilecek. Yeni serverdayız. Bakalım adamlar bu arada farkı açtı gittiler. Biz biraz geç kaldık ama sıkıntı yok. Biz sağlam ilerlemeye çalışıyoruz. Bakalım sıralama kaç şu an? Adamlar 56K'larda VIP 8'ler, VIP 9'lar olmuşlar. Güzel. Bu KG'ni bu arkadaş bizden zaten. VIP 9 tamam. Şu ödeme lüksiyetini de almam lazım. Buradan keşke sefer verseydin aga. Buradan çünkü bize binek verecek ya, o binek bizlere lazım. Bu arada arkadaşlar 30'luk full setleri dizdik. Zaten bundan sonrasına gerek yok. Bundan sonra yapacağımız şeyler belli. 40 artık kasacağız, 40. Arkadaşlar ben bir 38 level olup geliyorum. Arkadaşlar şimdi birlikte güçlenelim. Görevini yaparak buradan da bir 500 bine yakın XP gelecek. Onunla birlikte 38 level vatana millete hayırlı olsun. Buradan direkt tek yapmamız gereken şey şu. Fırsat paketinden şunu almak. Bak şu paketten almak. Ben dün aldım, şimdi almayacağım. Bende var. 200'lük XP basıp, tamam mı? Kule kabusa gel. Öncelikle şu basitleri haksız bir şekilde geçmeniz. Bu basitleri falan haksız geçtikten sonra 200'lük XP basıp zaten buradan yaklaşık 35 40 milyon falan XP verecek sizlere. O XP'lerle çok rahat zaten 40-45 levellere çıkacaksınız. Arkadaşlar ben şu basit ve normal zorları geçip Kule kabusta görüşmek üzere. Kule kabusa geldik. Direkt 200'lük XP basıp kule kabusta burada kullanacağız. Lak diye girdim. 200'lük XP'yi bastım. Olay bu agam. Buradan direkt zaten şimdi göreceksiniz kaç milyon kaç milyon XP verdiğini. Direkt komboyu açarak gireyim ki rahat rahat ilerleyelim. Şimdi her katta resmen bir level atacağım. En güzel yanı da o şimdi. Melodi geldi. Melodi bize yardım edecek. Umarım geçeriz. İnşallah geçeriz herhalde ya. Melodi'nin SG'si yüksek. Birkaç SG'si var Melodi'nin. Melodi, Melodi, Melodi nerede? Heh, şurada. 50K SG'si var. Geçeriz Melodi ile birlikte çok rahat. Ya ben de işte sinek kondurur gibi Max'ını yapıştıracağım. Lak. Benden olmasa o adam ölmezdi. Benim sayemde öldü adam ha. Ben de şey yaptım. Ben de. Bak şimdi göstereceğim kaç milyon XP verdiğini gördün mü? Chat. Ay dur. Alta bak 7,5 milyon XP verdi. Artı 125 de bonustan verdi. Temiz abi ya, daha ne isteyelim ya, daha ne isteyelim, baksana. 7,5 milyon XP. Artı ya ortalama 8 milyon XP diyebiliriz. Yani 5 katta 40 milyon XP. Tamam galiba bu sefer oldu ya. Çünkü öndeki çok erken gitti. Büyücü olması sıkıntı. Sıkıntı Tekno'daymış. Uzun uğraşlar sonucu sonunda başardık. Level 45 çok güzel. 45 oldu. 45'e kabusa girdik direkt. Bence size tavsiyem 40'lık değil de olabildikçe ek sahnelerinizi 45'te de kullanın. Çünkü 45'te kullandığınız vakit 50'lik parçayı da size veriyor. Hem 40'lık parça veriyor hem de 50'lik parça veriyor. Sizin daha çok işinize yarar. Ben aceleden hiç şey bile açmadım. Ha. Peri meri hiçbir şey açmadım. 45 level oldum. 40 levelde peri açıldı. Peri bile açmadım. Direkt ek sahne girdim. 200'lük XP basılıyken seri seri geçip daha fazla XP alabilmek için eğer devam edersek bir 4 turda muhtemelen bir 47 level olurum. Çok rahat bir şekilde 47-48 level. Canlar şimdi son boss'a geldik. Son boss'ta da buraya geçeriz zaten çok rahat bir şekilde. Biraz zorlar ama uğraştırır geçeriz ama. Bu videomuz buraya kadar olsun. Çok fazla uzatmaya gerek yok videolar bence. Kısa ve öz tadında olsun. Kule kabusta nasıl hızlı bir şekilde XP kasıp level alırız adı altında bir video oldu bence. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videomuzda inşallah peri filan açacağız. Peri kutusuna basacağız. Artık şansımız hangi çıkarsa bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin.